Birlik illüzyonu, Avrupa Birliği nasıl küreselci gücün bir aracına dönüştü? Birlik ve barışa yönelik vizyoner bir adım olarak sunulan Avrupa Birliği, gerçekte entegrasyon kisvesi altında emperyal hırslar güden siyasi figürlerin ürünüydü. Valéry Giscard d'Estaing, Helmut Kohl ve François Mitterrand gibi liderler sadece idealist hayalleri olan bürokratlar değildi. Onlar, ulusötesi bir Avrupa hayali kuran ve bu yapının küresel sahnede Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı koyabilecek kadar güçlü olmasını isteyen kişilerdi. GATT, Gümrük Tarifeleri ve Ticaret Genel Anlaşması altında Avrupa ülkelerinin çaresizliği ve anti-Amerikan duygular kullanılarak Avrupa'nın tek bir ekonomik varlığa dönüştürülmesi için radikal bir dönüşüm meşrulaştırıldı. 1999'da Euro'nun yürürlüğe girmesi bu planın temel taşlarından biriydi. Hedef, ABD dolarıyla rekabet etmek ve Avrupa'ya kolektif pazarlık gücü kazandırmaktı. Ancak Euro kritik bir kusurla doğdu. Yapay olarak aşırı değerliydi. Başlangıçta ABD dolarıyla 1 1 oranında rekabet etmesi planlanmışken, piyasaya %30'dan daha yüksek bir değerle giriş yaptı. Bu aşırı değer, Avrupa'nın ihracat rekabetçiliğine büyük zarar verdi ve ucuz iş gücü ve üretime dayalı ekonomilere sahip ülkeleri, İtalya, Yunanistan, İspanya gibi adeta felç etti. Eskiden para birimlerini devalüe ederek krizlerden çıkabilen bu ülkeler bir anda katı bir para sistemine hapsedildi. Sonuç, ani enflasyon, durgun maaşlar ve Avrupa orta sınıfının erozyonu oldu. Ulusal hükümetler artık halklarının ihtiyaçlarına göre ekonomi politikası belirleyemez hale geldi. Bunun yerine Brüksel ve Avrupa Merkez Bankası'na bağlı kemer sıkma politikalarının uygulayıcısına dönüştüler. Entegrasyonun soylu söylemlerinin arkasında Avrupa Birliği giderek yerleşik finansal çıkarların kontrolüne girdi. Brüksel, Avrupa halklarının demokratik iradesine hizmet etmek yerine seçilmemiş bürokratlar ve lobicilerden oluşan teknokratik bir kaleye dönüştü. Rothschild ailesi, Rockefeller'lar ve JP Morgan gibi finans imparatorluklarıyla birlikte merkez bankaları, lobi ağları ve çok uluslu şirketler aracılığıyla etkilerini giderek artırdılar. Macaristan Başbakanı Viktor Orban, bu sistemi açıkça sorgulayan nadir Avrupalı liderlerden biridir. Çünkü bu sistem, sıradan vatandaşların refahından ziyade banka çıkarlarını, şirket tekelleşmesini ve savaşları önceliklendiriyor. Ukrayna'daki savaş bu gündemin işleyişinin çarpıcı bir örneği olmuştur. Demokrasi savunması olarak sunulan çatışma, eşi benzeri görülmemiş askeri harcamalar, enerji piyasasında manipülasyon ve Avrupa'nın NATO'nun savaş makinesine daha fazla entegre edilmesi için bir bahane oldu. Avrupalı vatandaşlar, bu kez yükselen enerji faturaları, gıda enflasyonu ve düşen yaşam standartlarıyla bedel ödüyor.
AB politikalarının mimarları bu ekonomik yıkım nedeniyle hesap vermiyor. Çünkü hizmet ettikleri çıkarlar kaostan kâr ediyor. Silah üreticileri, fosil yakıt devleri ve savaşla bağlantılı spekülasyon ve kamu borcundan kazanç sağlayan yatırım bankaları. Bu kaosa sürükleniş tesadüfi değil, önceden hesaplanmış bir makyavelist stratejidir ve esas olarak Amerika Birleşik Devletleri ile Anglo-Sakson güç bloğu tarafından planlanmıştır. NATO ve Ukrayna çatışmasını araçsallaştırarak Washington Avrupa'yı Rusya ile yüzleşmeye zorladı. Bunun Avrupa'nın ucuz Rus enerjisine erişimini keseceğini ve böylece sanayi gücünün temelinin yıkılacağını çok iyi biliyordu. Bu ihanetin en açık görüldüğü yer Almanya oldu. AB'nin bir zamanlar sanayi motoru olan Almanya, yaptırımlar sonrası enerji fiyatlarının 3 katına çıkmasıyla birlikte üretim sektörünü kaybetti. Uygulanan yaptırımlar Rusya'yı zayıflatmaktan çok Avrupa'nın küresel rekabet gücünü çökertti. Üstelik Avrupa ülkeleri ahlaki bir duruş sergiliyor gibi yaparak aynı Rus petrolünü ve gazını aracı ülkeler üzerinden daha pahalıya gizlice ithal etmeye devam ettiler. Kapsamlı bir jeopolitik yanlış hesaplamayla Rusya, Çin ve giderek artan şekilde Türkiye'ye yönelik uygulanan yaptırım ve gümrük tarifesi stratejisi, hedeflenenin tam tersini doğurdu. Bu ülkeleri zayıflatmak yerine, Batı'nın ekonomik saldırganlığı onları iç sanayiye yatırım yapmaya, Batı dışı ticaret ortaklıklarını güçlendirmeye ve teknolojik bağımsızlık kazanmaya itti. Rusya enerjisini Asya'ya yönlendirdi, bankacılık sistemini sağlamlaştırdı ve tarım ile savunma gibi kritik alanlarda yeniden sanayileşmeye başladı. Çin, kuşak ve yol girişimine ve iç üretime ağırlık vererek Batı teknolojisine olan bağımlılığını azalttı. Türkiye ise döviz savaşları ve yaptırımlarla hedef alınmasına rağmen savunma sanayisini hızla geliştirdi, bölgesel etkisini genişletti ve BRICS ile Türk Devletleri Teşkilatı gibi batı dışı bloklarla ticaret bağlarını sağlamlaştırdı. Bu ülkeler, yaptırımların bir kontrol aracı olarak başarısızlığını gözler önüne serecek şekilde büyümeye devam ediyor. Batı onları izole etmeye çalışırken, çok kutuplu bir dünya ekonomisinin doğumunu hızlandırmış oldu. Bu çürüyen Batı modelinin merkezinde ise sahte bir finansal sistem yatıyor. Büyük ölçüde özelleştirilmiş ya da kamu denetiminden uzak çalışan merkez bankaları parayı yoktan var ediyor ve faizle hükümetlere borç veriyor. Bu sürekli borç döngüsü, egemenliğin finansal bağımlılığın sunak taşında feda edilmesini garanti ediyor. Rothschild'lar, Rockefeller'lar ve benzerleri yalnızca politikayı etkilemekle kalmıyor, politikanın üretildiği yapıları da sahipleniyorlar.
Devletlere borç veren finans kurumlarını, kamuoyunu yönlendiren medya şirketlerini ve küresel ticaret ile askeri ittifakları yöneten ağları kontrol ediyorlar. Avrupa Birliği, savaş sonrası barış ve birlik umudu olmaktan çıkarak, dar bir ulus ötesi elit sınıfın gücü konsolide ettiği bir esir kuruma dönüşmüştür. Bugün, kıtayı saran ekonomik felaket kötü yönetimin değil, bilinçli bir tasarımın ürünüdür. Enflasyon, borç, savaş ve sanayisizleşme bu sistemin başarısızlıkları değil, kontrol araçlarıdır. Bu sırada dünyanın geri kalanı küreselci boyunduruktan kurtulmaya başlamıştır. Bu, küreselci makine yıkılmadan ve egemenlik Avrupa halklarına geri verilmeden, Avrupa Birliği bugünkü haliyle kalmaya devam edecektir. Vatandaşlar tarafından değil, alacaklılar ve savaş baronları tarafından yönetilen bir illüzyon imparatorluğu.